Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ramazan Alış ben. Arkadaşlar normalde bugün Çetin abiye gidecektim. Çetin Tunç'a. Oradan kuş alacaktım. Geç kaldım. Çetin abi de işe geç gitti. Bundan dolayı bugün hiçbir yere gitmeyeceğim. Arkadaşlar şu an TGF'de liderim, bilginiz olsun. TGF'de liderim. Yavruda liderim. Gidemediğim için TGF'de lider olduğum kuşun 4 tane kardeşini çıkaracağım. 2 tanesi beyaz. Öz ve öz kardeşidir arkadaşlar. Anne babayı da göstereceğim zaten. İki beyaz. Bir tane de beyaz da dumanlı. Bir dakika, bekle. Arkadaşlar orijinal TGF liderinin kardeşleridir. Bakın tüyde tüyünü müyünü yaptılar, sağlıklılar. Alan arkadaşım güle güle. Kuşları göster. Evet arkadaşlar, orijinal TGF liderinin kardeşleridir. Bilginiz olsun. Anne babayı da göstereyim size. Bekle. Evet arkadaşlar, ana baba. Bu baba, bu da annedir. Bunların altından kulağa dumanlı beyazlar gelir. Alan büyük kuş alacak. Güle güle besleyin abi. Bu akşam Şampiyonlar Ligi, harbiden Şampiyonlar Ligi. Sayı, metre, takla ne ararsanız var. Bu kuşları alan arkasına yaslansın. Orijinal şampiyon kardeşidir. Bilginiz olsun. Güle güle besleyin. Tüyü kadar hayrını görün. Normalde ben uçuracaktım. Ama bu yere gitmediğim için sizlere vereceğim. Güle güle uçurun. Kapat.